Tamam, tamam, başlayabilirsiniz.
Değerli dostlar, çekimlerimi yaparken Mevlüt Sağlam'ın bahçesindeyiz diyorduk. İşte Mevlüt abimiz bu. Mevlüt abi çalışıyor. İşlerinden dolayı Trabzon'dan gelemiyor. Haliyle ben de aşılarını yapıyorum. Mevlüt abiyle haberleşiyorum. Mevlüt abi de pazar günleri ancak gelebiliyor. Çekimi de kardeş Abdurrahman abi yapıyor. Abdurrahman abi yakın çekim yapabilirsin. Buraya biz kayısı anacı aşılamıştık değerli dostlar. Geçen geldiğimde açmıştım, hareket yoktu. Aynı haliyle duruyor. Yani 4-5 gün sonra bir daha geldik. Abdurrahman abi istersen yaklaş hafiften abi. Değerli dostlar, bu sene aşı kalemlerimizde maalesef bakın. Görüyor musun abi?
Canlanma var değil mi?
Ya var ama abi bak şunlar dedim ya bak dolu yağdı. Şimdi takipçilerim çok iyi bilir. Sizlerle daha yeni tanıştık. Normalde burayı çok sulayamıyoruz değerli dostlar. Ben Özen köyünden, İsgah'tan geliyorum. Pekün, Ünlüpınar beldesi bura. Bakın 1, 2, şunda da hafif hareket var. Ve bunun dibinde de Mevlüt abi gözler var. Yani şurada iki tanenin şunların ikisini tutması bize yeter aslında. Niye?
Tabii, tabii.
Zamanla bu kalınlaşacağı için kalınlaştıktan sonra bunlar zaten tutsa dahi bunları biz eksilteceğiz. Yani bizim 3 tane bak buradan da gelmiş bak bak. Görüyor musun Mevlüt abi bak bak.
Evet, evet.
Yani bunlara su vermemiz lazım.
Daha bunu sarmaya gerek yok değil mi Hüsamettin?
Yok şu an bu tuttu ya abi.
Ha, tamam.
Bu eğer tutmasaydı bunu ben buradan kesip tabii.
yeniden aşılama yapacaksın öyle mi?
Hatta abi sen çekime devam et.
Tamam.
Çekime devam et. Notlarım arasına da bakayım. Buna 2 dakika bekle abi. Nereye yazmıştım Mevlüt abimizin? Böyle defterime değerli dostlar not alıyorum. Nereye ne yaptığımı erik anacına berat. Neyse o aklımda. Bunlar değerli dostlar Nurbahar kayısıyla Şahbal kayısı ama hangisi bilmiyorum. Videonun normalde başında var. Bakın burada Mevlüt abi suyunu bile şu an döksen yeter abi biraz. Ver bana. Şimdi buna değerli dostlar su dökebilirsiniz artık. Ama böyle çamurlu su dökmeye gerek yok. Normalde buraya zaten su dökeceğiz. Ama bu kısma tabii Kökten zaten alır ama abi şu gözlere de en azından bir su vurmakta fayda var.
O kökten alacak zaten değil mi?
Bak şu gözlerin yeşilinin olması bizler için var ya harika bir detay.
Evet. Onlar
Bak şu an 1, 2. Bir tane burada var. Buradan da çıkmış ve bunun dibinde de gözler var değerli dostlar. Haliyle şu an en azından mahcup olmadık Mevlüt abimize. Tutmayan aşılarımız da olabilir. Onlar da bizim nazarımız olsun.
Şimdi o toprağı Hüsamettin o toprağı sonradan koydun değil mi oraya sen?
Bana ver, bana ver.
Abi toprağı aşıları yaparken koyuyoruz.
Ha.
Aşıları yapıp koyduktan sonra hafif can suyu veriyoruz.
Çamur yapınca canlı tamam.
Çamurlu olmayacak ama.
Ha.
Alüminyum folyoyla da kapatıyoruz. Abdurrahman abi de yeni geldi Trabzon'dan. En azından bu soruları sorması güzel. Cevaplıyoruz. Abdurrahman abi, Kesinlikle, kesinlikle abi.
Tabii ya bu aşı çok önemli bir şey ya. Bu öyle bu kolay bir şey değil yani bu aşı.
Şimdi bana ver abi.
Ha, al,
Telefonu tutayım. Abdurrahman abi. Evet değerli dostlar.
Buna bak çok güzel ya.
En azından sahibinin yanımızda olup da aşının tuttuğunu görmesi de